Rüyada derviş görmek ne anlama gelir kardeşler? Giyimiyle, kuşamıyla, davranışlarıyla samimi olarak dünyaya fazla değer vermeyen, böyle daha çok manevi yönlerini ağırlık veren, manevi yönlerine ağırlık veren bir insan görmek, akıllı, salih bir kimseye işarettir. Kıyafetiyle derviş görünümlü, gönlü dünya ve dünya ehliyle meşgul olan bir kimseyi görmek de, yani bakıyorsun kıyafetten evet bir derviş görünümü var ama kendisi çok dünya ehli bir insan. Ehli dünya derler ya. Bu da böyle sahtekar, efendime söyleyeyim, iki yüzlü insanlara işarettir. Derviş olduğunu, hayata dervişhane bir tavırla baktığını görmek her türlü hayır ve ilahi ihsana kardeşlerim işaret etmektedir. Rüyada derviş görmek. Dervişi böyle kılığından, kıyafetinden anlarsın. Bir de hal ve hareketinden, sözlerinden anlarsın değil mi? Beklemediği bir kimseden bir yardım görerek efendime söyleyeyim feraha, bolluğa kavuşacağına işarettir. Derviş görmek bilgiyle de yorumlandığı için rüyasında böyle bir dervişle buluştuğunu görmek, bir dervişle konuştuğunu görmek, kendi mesleği içinde bir takım yeni bilgiler edineceğine ve bu hususta tecrübelerini artıracağına delalet eder kardeşlerim. Giyimiyle, kuşamıyla, davranışlarıyla samimi olarak dünyaya fazla değer vermeyen bir insan görmek, akıllı ve salih kimseye işarettir. Kıyafetiyle derviş görünümlü olup böyle dünya ehli bir insan, o da iki yüzlü insanlara, içi başka dışı başka insanlarla muhatap olacağınız manasına gelmektedir kardeşlerim. Derviş görmek akıllı ve salih kimselere işarettir. Hayırlı bir rüyadır. Yani dervişle efendim çay içtiğini görmek, bir dervişle hasbihal ettiğini görmek, bir dervişle muhabbet ettiğini görmek, konuşmak, bir dervişi böyle sessiz bir şekilde durduğunu görmek, bunlar hep sevgili kardeşlerim güzelliğe işaret etmektedir. Bazen de beklemediği bir kimseden bir yardım görerek ferah ve bolluğa kavuşmak manasına gelmektedir sevgili kardeşlerim. Hocam diyor, rüyamda bir dervişle bir yerde buluşuyoruz, bir şeyler konuşuyoruz diyor.
Bu kendi mesleği içinde kişinin bir takım yeni bilgiler edineceğine, bu hususta da tecrübelerini artıracağına delalet etmektedir. Rüyasında böyle giyimi, kuşamı, efendim davranışlarıyla samimi olarak dünyaya fazla değer vermeyen bir insan görmek, akıllı ve salih bir kimseye işarettir. Kıyafetiyle derviş görünüyor ama normal derviş değilse o da yani sadece üstü başı derviş. Ama özü derviş değil, sözü derviş değil. Bu sıkıntıya işarettir sevgili kardeşlerim. Ama hakikaten derviş olduğunu, hayata ve dervişhane bir tavırla baktığını görmek, o da hayır ve ilahi ihsana delalet eder. Buradan şu tabiri anlıyoruz sevgili kardeşlerim. Hakikaten samimi ve salih bir insan olduğunu gördüysen, rüyandan anladığın kadarıyla o insanın hakikaten özü de sözü de bir ve salih bir insan. Evet, derviş, Allah aşığı, hak aşığı bir insan. Bu kardeşlerim paralel bir tabirdir. Rüya ile paralel tabir. Yani tabir olarak da hayırlı tabirleri, hayırlı konuları sembolize eden bir rüyadır diye ifade edilir. Ama dediğim gibi özü sözü bir olmayan, içi başka dışı başka insan, Allah böylesi insanları hayatımızdan da uzak etsin hocam. Bu size bir ikaz demektir. Sahip olduğunuz arkadaşlara, etrafınızda dost zannettiklerinize, beraber iş yaptıklarınıza, beraber vakit geçirdiğiniz insanlara dikkat etmeniz anlamında ikaz, ihtar, uyarı anlamında bir rüya olarak kabul edilebilir kardeşlerim. Dolayısıyla hayır anlamı da olan ama bir yanda şer anlamı da olan, hayır tabir edilmeyen de bir rüyadır. Böyle bir rüya gördüğünde bir Müslüman ne yapmalı hocam? Eğer tabir kötüyse, Ya Rabbi bu rüya benim hakkımda eğer hayırlıysa sen o hayrı daim eyle Allah'ım diye dua etmeli Allahu Teala'ya. Sığınmalı. Eğer Ya Rabbi bu rüya benim için hayırlı değil ise Allah'ım sen sonsuz inayetinle, sonsuz gücünle Ya Rabbi hayırlara tebdil eyle diye dua etmelidir. Allah'a sığınacaksın. İkaz var rüyanın tabirinde. Uyarı var, ihtar var. Hayır görülmeyen bir takım başlıklar var. O zaman sen ne yapacaksın? Allah'a sığınacaksın. Ya Rabbi sana sığındım. Sen sonsuz inayetinle hayır görünmeyen bu rüyayı Allah'ım benim için hayırlara tebdil eyle ya Rabbi demeli. Ve korkunç bir rüya. Özellikle o tür rüyalara şeytani rüyalar diyoruz. Ama güzel rüyalar, ona da rahmani rüyalar diyoruz. Böyle şeytani bir rüya gördüğü zaman bir Müslüman ne yapmalı? Şöyle sol tarafına doğru 3 defa demeli. Tükürmek anlamı ama hani buradan çok affedersiniz öyle tükürük atmak değil de hani onu dışarı atmak anlamında hani 3 defa böyle sol tarafına doğru yapmak lazım. Ondan sonra da yatarken yöneldiğin pozisyonu değiştirmen lazım. Bu tarafa doğru yattıysan şu tarafa, diğer tarafa dönersin. Bu tarafa doğru yatıyorsan rüyayı gördün, uyandın, kalkarsın, bu diğer tarafına dönersin. Bu da o psikolojide kardeşlerim kötü bir an yaşadığında vücudun bir pozisyon değiştirmesi iyi oluyor hocam. Mesela sinirli birisi oturuyorsa diyor onu ayağa kaldırın. Ayaktaysa bir otursun. Vücut bir pozisyon değiştirsin. Bunu kardeşlerim uzmanlar rüya için de söylüyorlar. Hayır eğer içeren bir rüyaysa Allah-u Teala'ya dua eder, hamd eder, şükreder. Allah'ım bu hayrı benim için daim eyle ya Rabbi der. Hayatımda bana ihsan eyle ya Rabbi. Hayırlar çıkar ya Rabbi der. Ama hayır olmayan bir rüyaysa, şer tabirleri varsa ya Rabbi sen hayra tebdil eyle. Hayırlara döndür ya Rabbi diye dua edilir sevgili kardeşlerim. Sizler de gördüğünüz rüyaların tabirlerini merak ediyorsanız videonun yorum kısmına yazın. İnşallah sizin rüyalarınızın tabirlerini de paylaşalım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın kardeşlerim.